Berber ve Kuaförler Odası'nın düzenlediği, biliyorsunuz Antalya'da e, hem Türkiye'den hem dünyadan orada usta kuaförler e, gerçekten büyük bir yarış yaptılar. Büyük bir mücadele gösterdiler. Biz de Kervan Lezzet Grubu olarak, Alpedo olarak e, bu on beş tane, on beş tane usta e, berberlerimize e, sponsor olduk. E, o kardeşlerimiz gerçekten orada büyük e, ustalıklarını gösterdiler. E, iki gün, üç gün orada mücadele verdiler. E, burada tabii Kahramanmaraş'ımızın ismini hem dünyaya duyurdular, hem de burada e, dünyanın e, kuaförlerde yarışmasında birinciliği aldılar. Biz de bu kardeşlerimize maddi manevi e, çok büyük destekler verdik. E, bugün de e, onun şeyini kutluyoruz. Yani finaliyle bugün.
Finaliydi aslında bugün.
Bu kardeşlerimizle de bunun finalini kutladık. Her şey Kahramanmaraş için diyorum. Her, her şey ülkemiz için diyorum. Artık elimizden geldiği kadar bu şehirde daha güzel projelere imza atmak için her zaman varız, var olmaya da devam edeceğiz.
Bitirelim o zaman.
Sevdamız Kahramanmaraş.
Teşekkür.
Tabii Kahramanmaraş açısından bizim birçok değerimiz var. Kahramanmaraş'ımızın hali hazırda birçok değeri var. Bunların tanıtımında biraz eksiğimiz var. Bu nevi programlar, bu kardeşlerimizin uluslararası yarışmada birçok ülkenin katıldığı, Türkiye'den birçok şehrin katıldığı yarışmada hem şehrimizin adını orada duyurmak vesilesiyle hem Kahramanmaraş'ımızın lezzetlerini Kervan Lezzetler Grubu vesilesiyle tanıtması noktasında e, aslında çok kıymetli bir işe imza attılar ve biz de sözümün başında da söyledim. Onlar vesilesiyle bugün buradayız ve onların heyecanını, gururunu paylaşıyoruz ve tebrik ediyoruz.
Evet, bugün anlamlı bir gündeyiz. Bugünün ev sahipliğini yapan Alpedo Kervan Lezzetler grubumuz Sami Kervancıoğlu Beyefendi'ye şükran, şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Bizim bir projemiz vardı. Türkiye Berberler ve Kuaförler Federasyonu Başkanlığımızın üçüncü Uluslararası yarışmasında biz Kahramanmaraş olarak yer almak istedik. Kahramanmaraş'ımız naif insanların barındırdığı, sanatkar insanların dolduğu bir şehre mensuplarıyız. Ve biz berberler ve kuaförler olarak Federasyon Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu bu uluslararası yarışmada Nasıl bir sahne yapabiliriz? Nasıl bir koreografi yapabiliriz? Nasıl bir kostümle çıkabiliriz? Nasıl bir temayla çıkabiliriz? Bunları burada gördüğünüz protokol mensuplarımıza, büyüklerimize arz ettik. Devlet erkanlarımız bizleri misafir etti. Buradan Kahramanmaraş'taki bütün devlet erkanlarımıza da saygı ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Ve Alpedo Kervan Lezzetler Grubu, Sami Başkanımız bizleri hiçbir kimsenin yanına göndermeksizin maddi ve manevi bütün imkanlarıyla Alpedo olarak yanımızda olduğunu söyleyerek biz başarımıza bu şekilde bir imza atmış olduk. Onlar bize inandılar, biz de onlara inandık ve bu inancın sonunda da Türkiye Berberler ve Kuaförler Federasyonu Başkanlığımızın üçüncü Uluslararası Yarışması'nda Kahramanmaraş olarak Türkiye birincisi olduk.